Aa, ne oldu bana? Ne oluyor? Arkadaşlar. Ya arkadaşlar başkan binasını yapıyordum. Hapsolmuşum. Ne oluyor? Aha. Aha eşyalarım yes aldım. Bir dakika. Ah. Bir dakika. Eğer kaldıysan mı? Kaldıysan ne olur? O kaçtıysan olmasın neyse. Kaçtıysan sonra görüşeceğiz. Daha mantıklı oldu. Arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar hayır hayır hayır. Arkadaşlar öleceğim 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 öleceğim. Arkadaşlar öldüm. Bana. Nasıl? Arkadaşlar şu anda gece hemen uyumam lazım. Burada doğdum. Ih. Arkadaşlar ne olduğunu hiç bilmiyorum. Şimdi birazdan gideceğiz oraya tekrar. Ama nerede olduğunu bulabilirsek tabii. Nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Sanki dağlık bir yere götürüyordu birisi beni. Şu dağın altında mıydı? Neredeydi? Öyle bir yerdeydi arkadaşlar. Hemen gidelim o yere. Size göstereceğim. Şöyle, şöyle bir yerde. Orada delik var. Bir dakika arkadaşlar. Delik mi o? Cidden delik. Aa, düştüm. Arkadaşlar hmm, maalesef bu videoda yine Alptekin yok kardeşim. Arkadaşlar ne olduğunu hiç anlayamadım. Direkt bir de orada düştüm. Şimdi onlara göstereceğim güllerini. Günlerini neydi o? Neyse işte. Galiba buradan bir yerden gidiyorduk da şu deliğe bir gireceğim. Şu delik. Orada. Evet. Meşaleler var. O demir beleş. Alalım arkadaşlar. Fazla mal göz çıkartmaz. Ya üç tane miydi? Neyse.
Arkadaşlar öleceğim. Koyun koyun, şans bak şans bak. Kes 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 kes. Et çıktı mı? Ne olursun et çıksın. Oh. Arkadaşlar o kim acaba? Seninle sonra görüşeceğiz demiş. Arkadaşlar yine öldük. <gasps> Dışarı kaçmış olamazlar. Arkadaşlar ben gidelim. Dışarı umarım çıkmazlar. Yoksa biteriz. Arkadaşlar burada buraya parti alanı yaptım. Çok güzel oldu. Başkan binasını yaptım. Çok güzel oldu o da şuraya. Hapishane de var içinde. Ya. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Arkadaşlar ne, neye uğradığımı şaşırdım şu anda. Bir anda uyanıyorum ve yani öyle bir yerde şey oluyorum ya. An düşünebilir misiniz? Yani çok şey olurdu. Tamam. Kapıyı kapatmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar alttalarmış. Gidin. Arkadaşlar öleceğim, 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 öleceğim. Çok güçlüler. Gelin lan. Gelin. Ne oldu? Kaçıyor musunuz? Ha? Ne oldu ha? Kaçıyor musun?
Arkadaşlar bu su şundan çık. Hemen şunları birleştirelim. Ağzından taş kılıcımız olmuş olur. Bir de yani işe yaramaz ama. Arkadaşlar burası neydi ya ama öyle. Sonunda kurtulduk. Ay burayı patlatmamız lazım ama. Arkadaşlar sonraki bölümde burayı patlatırız. Şimdi kurtulmamızın adına bir şey parti verelim. Ama çok şeydi ya. Zordu. Zordu. Yani sonraki bölümde burayı patlatabiliriz. Hiç sıkıntı olmaz. Yani şuradan sudan çıkalım. Burası Alptekin'in gölü. Arkadaşlar direkt bak. Şimdi size göstereceğim. Şurada Alptekin'in evinin yanında bir tane göl var görüyorsanız. Buradan geliyor direkt denize atlayabiliyor aşağı. Direkt denize gidebiliyor. Bence çok güzel bir şey oldu. Hemen gidelim. Şöyle. Gereksiz eşyaları buraya gönder gitsin. Şu gereksiz değil de yani. Şu gereksiz. Yok yok biz de bunun bir şeyler. Şu da olur. Yalnız arkadaşlar çok iyiydi. Şimdi sizle parti alanımızda parti vereceğiz. Hemen şöyle gideyim. Şu neymiş? Şunu, şu neydi? Yok bu değil. Ya bir dakika, şunların birisi olması lazım. İşte bu arkadaşlar. Oo, tavuk da var. Oo.
Arkadaşlar bekleyin, hemen şuradan bir şu hareketlerden şunu alalım mesela arkadaşlar, nasıl oluyor? Kullan diyelim. Şu, şu neymiş arkadaşlar? Arkadaşlar şu dans. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar neyse, bu videonun burada sonuna gelelim. Aşağıdan çıkan videoları da izleyebilirsiniz. Görüşürüz.